Minişler abim nerede? İyi seyirler. Hayatım, film çok güzel değil mi? Evet hayatım, çok güzel, bayılıyorum. Lay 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 lay. Ay, su var mı acaba? Çok susadım ya. Şuradan bakayım. Heh, buldum. Mis gibi su. Abi bu aralar sende bir şey var ama ben seni yakalayacağım. Saat kaç? Burada yazıyordur. İnanmıyorum. Buluşma saati gelmiş. Ne yapacağım ben? Ne buluşmasıymış o abicim? Bir şey buluşması değil abicim. Bir şey buluşması değil. Yani şey e, futbol hocam bana bir şey söylemişti de buluşacağız demişti. Oraya gideceğim sadece. Emin misin abicim? Öyle mi diyorsun? Öyle abicim öyle. Peki o zaman abicim. Ben kardeşimin yanına gidiyorum. Görüşürüz. Bana bak kızım, sen biliyor musun? Abim bir işler karıştırıyor. Hiçbir şey bilmiyorum. Aa, abime bakma sen. O bir şeyler karıştırıyordur işte. Ne diyorsun ya? Gıcık mısın sen? Üf. Neyse ben bunların hepsini anneme babama yetiştireyim. Hemen hazırlanıp çıkmalıyım ya. Ne yapacağım ben? Of. En iyisi annem ve babama söyleyeyim. Anne, anne. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Anne baba ne oldu biliyor musunuz? Abim bir yere gidiyormuş. Hayır bir kere anne baba hiçbir yere gitmiyorum. Spor hocam söyledi. Ben de onun yanına gidiyorum. Benden bir şeyler istiyormuş. Oğlum bunda bir şey yok ki. Uf düştüm. İşte baba ben ona söylemeye çalışıyorum ama dinlemiyor ki. Evet oğluşum bunda bir şey yok. Abin spor hocasıyla buluşmaya gidiyormuş. Hayır anne size yalan söylüyor. Bir kızla buluşacak bence. Tövbe estağfurullah. Abin bunu bize söyler oğlum. Öyle deme bak günahını alıyorsun. Lay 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 lom lom. Ne oluyor ya?
Gayı orada. Tarçın orada. Annem babam orada. Ne oluyor böyle? Ne oluyor? Ailemiz toplaşmış. Bana bak oğlum bak yine beni düşürdünüz ya. Uf. Bıktım artık ben bu işten. Anlamıyorlar ya, anlamıyorlar. Yalan söylemiyorum ben. Ne oluyor şimdi? Zamanlar böyle geçer ve gece olur. Hadi çocuklar yemeğe. Ben yemeğe gelmiyorum. Ay anne, kurt gibi acıkmışım vallahi. Nereye oturayım ben? Heh, şuraya. Yes, yerimi kaptım. Yine bana konserve geldi. En sevdiğim. Kurt gibi açım. Heh, şu sarı sandalyeye oturacağım. Oo, yemekler mis gibi göz gözüküyor. Yemekte neler varmış bakayım? Vay, balık var. O zaman ben burayım. Mis gibi oturdum yerime. E bize yer yok mu? Hayatım, Gayı gelmiyor. Sen onun yerine otur. Tamam, bir kere de kızımın yanına oturayım o zaman. Oh, mısır da varmış. Bana yer kaldı mı bakalım? Yes, kalmış. Ben de buraya oturdum mu? Tamamdır. Yemeği hazırla bitir. Ben yiyemiyorum. Aa. Anneciğim ben sana içeriden sandalye getireyim. Hı. Gel anneciğim sen buraya otur. Aslan oğlum benim. Of ya. Çok da açım. Ne yapacağım ben? Akşam da kız arkadaşımın yanına ge- geçeceğim ama ailem bilmiyor. En iyisi mutfaktan bir tane cips alayım. Selam gençler. Bir, gen- bir cips alıyorum. Sadece bunun için gelmiştim, gittim. Bu çocuk hakikaten delirmiş. Evet canım. Evet, şimdi cipsimi yiyebilirim. Nom nom nom. Ah düştü. Nom nom nom. Uyku vakti geldiğinde. Ben abimin neler yapacağını galiba tahmin ediyorum. Ne yapacakmış bakayım? Onun kız arkadaşı var bence. Ve bizden saklıyor. Bu gayde bir işler var ama ne? Ay hiç uğraşamam.
Ne var ya cips yediysem? Bir şey yok yani. Uf, bir şey demedik biz de. Herkes uyudu galiba. Artık gidebilirim. Uyumuşlar. Onlar da uyumuş. Çok uyudum abi, çok uyudum. Bak ayaktayım, gördün mü? Daha uyumuşun şeysini söylemedim kalktın. Spor hocasının yanına bu saatte gidemezsin herhalde abicim. Evet gidemem. Su bitmiş. Su almaya gidiyordum. Abi benden saklamana gerek yok. Bir kız arkadaşım var biliyorum. Evet oğlum var var. Hı var. Ama eğer başkasına söylersen çok kötü olur. Bunu sana söyleyeyim. Biliyordum işte. Vardı. Tamam söylemem. Ama sen de eğer sabaha karşı falan gelirsen annem babamı direkt yetiştiririm. Tamam oğlum sen bir yat uyu da. Uf. Tamam yatıyorum ya. Kesin yumurtlayacak. Bineyim hemen arabaya da gideyim. Ben sana göstereceğim ama diğer bölümde. Arkadaşlar izlemeyi unutmayın. Diğer bölüm daha heyecanlı olacak. Arkadaşlar aben, aba, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler diledik size. Bunu da unutmayın. Hepinize görüşürüz.